Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ratları tanıtacağım. Ratlar evcil kemirgenler sınıfına girer ve evde gayet bakılabilir hayvanlardır. Ee, öncelikle kuyruklu olduklarına bakmayın. Bunlar laboratuvarlarda kullanılan deney fareleri olarak da geçiyor. Bu yüzden şu an yemek istemedi. Bu yüzden onları görünüşüne aldanıp fare demeyin. Ki fareler aslında ama evciller ve yıllardır ıslah altında üretiliyorlar. Ee, bakmak için ne gerekir? Minimum bir tanesi için kırk litre saklama kabı almanız gerekiyor. Üstüne bu şekilde telle e, dikdörtgen şekilde kesip tel bağlamanız gerekiyor. Kaçmamaları için. E, sonrasında fareleri de nerede bulabilirsiniz? E, Facebook gruplarında ve WhatsApp grupları var. Egzotik hayvan e, satan. Oralardan bulabilirsiniz veya Petçim'den bulabilirsiniz. Ben de sahiplendireceğim muhtemelen bundan sonra. Çünkü bendekiler de dişi ve erkek. E, yazabilirsiniz yorumlara. Yani ilgilenirim, cevap veririm. Sesim de biraz kısık, kusura bakmayın. İlk defa video çektiğimden dolayı. Ben bunu çıkarayım da. Heh, çıkarayım bunu da videoda gözüksünler. Bu soldaki olan erkeğimiz. Bu da dişimiz. Şu an çok ele alışık değiller maalesef. Aldığım kişi ele alıştırmamış galiba. Ve oldukları yere de alışamadılar. O da olabilir. Ee, renkleri özellikle bu renk aldım. Daha çok doğadakine benziyor diye. Ama normal farklı renkleri mevcut. Mutasyon renkleri mevcut. Beyaz olsun. Kahverengi olsun. Himalayan olsun. Farklı renk çeşitleri mevcut. Ama çoğu Türkiye'de yok. Olanlar da Husky var. Normal e, sarı olanlar var. Albino olanlar var. Siyahlar var. Siyah beyazlar var. Beyaz olup siyah gözlü olanlar var. Çeşitli türleri mevcuttur.
E, bakımı için ne gereklidir'den devam edelim. Bir saklama kabı. Ben seksen litre bir saklama kabı kullanıyorum. Yani yet-, yetiyor şu anlık. Büyüdüklerinde nasıl yeter bilmiyorum ama şu anlık yetiyor. Siz de böyle yaparsanız güzel olur. Yem olarak hamster yemi kullanıyorum. Ve papağan yemi kullanıyorum. Papağan yemi daha iyi oluyor. İçinde daha fazla besleyici şeyler oluyor. Hamster yeminde çok fazla çekirdek ve mısır ve pelet ağırlıklı kullanıyorlar. Ondan dolayı besleyiciliği çok düşük oluyor. Çok maliyetten kısmak için bir sürü içine saçma içerikler dolduruyorlar. Bundan dolayı çok fazla tercih etmiyorum ama alabilirsiniz siz. Şu an su içiyorlar. Ee, ele alışkanlıkları alıştıklarında çok güzel ele, ele alışırlar. Koynunuzda gezebilirsiniz. Yani hiçbir şekilde bir şey ısırmazlar. Isırma zaten asla olmaz. Rat fareleri hayatta ısırmaz. Hayatımda bir kere olsun ısırılmadım. Sadece bazen tanımak için ufaktan dişleyebilirler. Ee, onun dışında altı kolay talaş kullanabilirsiniz. Ama çok tozlu olmasın. Tozlarını eleyebilirsiniz. Daha iyi olur. Çünkü hastalıklara yatkınlıkları var. Bunları başka videoda anlatırız. Toz falan burun, burunlarını tıkayabiliyor. Ve sıkıntı yaşayabiliyorsunuz ileriki zamanlarda. Onun yerine çam peleti biraz daha iyi. Veya alternatif olarak BioCats marka böyle pelet kullanabilirsiniz. Bunlar liflerden yapılıyor. Liflerden yapılan bir pelet. Bu daha iyi çam peletine göre. Çam peleti tabi uygun bayağı. kırk litresi falan dört yüz beş yüz lira. Bayağı bir gidiyor. Aylarca gider yani. Ee, onun dışında e, kemirgen suluğu kullanacaksınız. Bu şekilde buradan asabilirsiniz. Ben böyle astım. Onun için çeşitli oyuncaklar alabilirsiniz. E, çarka binmeyi severler. Özellikle dişiler sever. Erkekler çok sevmiyor. Protein desteği olarak yaş mama verebilirsiniz. Kaliteli olanlardan ama. Acana gibi, N D gibi, Proplan gibi, ya Hill's gibi, Royal Canin gibi onun kaliteli markaların yaş mamalarını kullanabilirsiniz. Çünkü dandik olanlarda çok fazla içinde su oluyor ve parçalı et şekli olanları daha çok seviyorlar genelde. Yani bu şekilde olan mamaları çok sevmiyorlar açıkçası. E, un kurdu kullanabilirsiniz. Protein desteği olarak. Gayet besleyici olacaktır. Onun dışında ödül olarak bu şekilde bebek mamaları var. Bunları seviyorlar, tüketiyorlar. Bayağı bir gidiyor yani yetmiş lira falan tanesi.
Onun dışında her gün ilgilenmeniz gerekiyor tabii alışması için. Alışmış şekilde alırsanız daha çok daha iyi olur. Açıkçası daha iyi olur. Ee, ürememeleri için iki dişi ve iki erkek alabilirsiniz. Tek, tek almayın bence çünkü e, tek başına çok sıkılıyor, depresyona girebiliyorlar. Ki şaka yapmıyorum, gerçekten girebiliyorlar. Çok moralleri falan bozuluyor diyemem ama sıkılıyorlar tek başına. İki kişi daha çok mutlu oluyorlar. Oyun oynuyorlar. Beraber uyuyorlar. Şu an birisi yemek yiyor. İki ay içinde, iki üç ay içinde benim de yavrularım olacaktır muhtemelen. Şu an bir, bir buçuk aylık arasındalar. O, o evredeler yani. Birisine un kurdu vermeye çalışıyorum. Bakalım yiyecek mi? Soğuk diye yemedi galiba. Buzdolabından çıkardım. Muhtemelen ondan dolayı yemediler. Ee, ödül olarak malt da kullanabilirsiniz. Kedi maltı. Kemirgen maltları da var ama kedi maltı daha iyi. Hem üretim açısından da iyi olabilir. Yani içindeki katkı maddeleri olsun. Hayvan için gayet besleyici olabilir. Ve ödül için de seviyorlar gerçekten. Ee, yadırgayabilirsiniz. Kültürümüzde böyle bir hayvan yok. Maalesef yok. Çoğu egzotik hayvan zaten yok. Onu geçtim, en basit egzotiğe giriş olarak kemirgenlerde ratlar var. Tavşan falan zaten artık egzotiğe girmiyor. E, kemirme taşı alabilirsiniz. Oyuncak toplar alabilirsiniz. Bunun gibi tüm tüneller var. Toplar var. E, mutfaktaki el veya tuvaletteki ruloları kullanabilirsiniz. Onun dışında bakımı kolay aslında. Bir saklanma alanı olması gerekiyor. Bir tane saklama kabı, bir tane suluk, e, hamster yemi, tavşan ve guinea pig yemi olmaz. Çok çok fazla pelet var. E, ekstradan protein ihtiyacı olarak dondurulmuş ve canlı un kurdu alabilirsiniz. Onun dışında kedi, kedi köpek maması olur kaliteli. İyi markalardan açıktan alabilirsiniz. Uygun fiyatta oluyor. Yani sorunuz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Keyifli hobiler. İyi günler.